Bana sürekli yorumlarda bir noktada tıkanıp kalan ve asla gelişmeyen YouTube kanallarınız hakkında sorular soruyorsunuz. Gözlemlediğim kadarıyla bu kanalların yüzde doksan dokuzunun sorunu aynı. Bu videoda kanalınızı nasıl geliştirebileceğinizi adım adım anlatacağım. Pek çok insan işte doğru tagleri girmenin, başlığa hashtag eklemenin ya da sadece başlıkla ilgilenmenin videolarını izletebileceğini düşünüyor. Bu tamamen saçmalık, böyle bir şey yok. Sadece bunlara odaklanarak YouTube'da büyüyüp para kazanamazsınız. Şimdi bu videoda hatalarımızı görüp düzeltelim. Ee, bundan sonraki videoda daha böyle işte taktikler, stratejiler vesaire konuşacağız inşallah. Bakalım. Ve anlatacağım şeyleri not almaya çalışın. Şimdi net bir konu seçmeden rastgele paylaşımlar yaparak YouTube'da başarılı olamazsınız. Tabi burada başarının tanımını doğru yapmak da gerekir. Sürekli video üretebileceğiniz ve yapmaktan sıkılmayacağınız bir konu belirlemeniz gerekir. Yani bir niş, bir kategori belirlemeniz gerekir. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. Çok fazla para kazanmak için milyonlarca takipçinizin olmasına gerek yok. Bunu daha iyi anlayalım diye meseleyi en başından anlatacağım şimdi size. Günümüzde anne babanızın diyeyim satın alma alışkanlıklarını etkileyen bir unsur var. Bu da X kuşağı ve alfa kuşağı. Sektörel araştırmalardan sonra pazarlamacılar şunu anladı. Bu kuşaklar reklamlardan ziyade e, bir ürün satın alırken veya bir ürün satın aldırırken arkadaşlarına danışmayı daha çok seviyorlar. Çünkü onlara güveniyorlar. İşte bir nişinizin olması burada önemli. Çünkü o niş kitlenin arkadaşı olabilirsiniz. Örnek veriyorum, yirmi bin takipçiniz olabilir, elli bin takipçiniz olabilir. Hiç önemli değil ama değerli bir kitleniz olacak. Bununla çok yüksek kaşelerde e, sponsorluk anlaşmaları vesaire yapabilirsiniz. O yüzden bir şeyi kaçırır mıyım diye korkmayın. Yani dar bir alana içerik üretiyorsanız görüntülenme sayılarına odaklanmadan içeriğinizi üretmeye devam edin. İşte bu noktada aklınıza eğer bir şey gelmiyorsa ChatGPT'den, Bard'dan, işte Wikipedia'dan insanların ilgi duydukları konuların, hobilerin vesaire listelerine erişebilirsiniz. Bu bir kategori içerisinde olmanın, bir niş belirlemenin en önemli ayaklarından biri. Diğer unsurlarından da farklı videolarda bahsederiz. Şimdi ikinci konumuz markalama. Bunu daha önce de anlattım ama ne kadar önemli olduğunu her seferinde atlıyoruz. Şimdi takipçilerinizin içgüdüsel olarak verdiği tepkiler kanalınızın büyüyüp büyümeyeceğini e, önemli ölçüde etkiliyor. Şimdi bir insan kanalınıza geldiği zaman orada düzenli bir yapı görmek ister. Orası artık sizin markanız e, ve işte burada kullanacağınız fontlara, renklere vesaire dikkat etmelisiniz ve şu güveni vermelisiniz. Yani burada sürekli düzenli bir şekilde içerik üretiliyor. Kendinizi her zaman izleyicilerinizin yerine koyun. Yani hani size güven vermeyen bir daha işte içerik üretmeyecek bir kanala abone olur musunuz, olmaz mısınız? Ya da işte videolarını sürekli tüketir misiniz, tüketmez misiniz? Tekrar tekrar söylüyorum. İlla içerik ürettiniz diye, video yaptınız diye kimse o videoyu izlemek zorunda değil yani. Şimdi sizden yapmanızı istediğim şeyleri not aldım. Onları okuyacağım. Lütfen bunları atlamadan yapın. Özellikle o tekrar tekrar aynı soruları soran arkadaşlar siz de yapın. Birincisi, kanalınızın tasarımına şöyle bir bakın. Sizi ilk defa izleyen birinin gözüyle bakın. Sizce eksikleriniz, iyileştirilmesi gereken noktalar neler? Onları bir not alın. İkincisi, kanalınızı böyle çok fazla tanımayan arkadaşlarınıza, ailenize kanalınızı bir gönderin ve onlara şunu sorun. Bu kanalın neyle ilgili olduğunu böyle anlayabiliyorlar mı? Ondan sonra gelen yanıtlara göre eksik olduğunuz noktaları fark edeceksinizdir ve o noktaları da iyileştirmeye çalışın. Bu markalama konusunda da ne yapacağınızı çok bilmiyorsanız Behance, Pinterest gibi e, sitelere girip buradan örnekler, tasarımlar vesaire bakabilirsiniz. Üçüncüsü rakip analizi. Eğer bunu doğru yaparsanız kanalınızı çok hızlı bir şekilde büyütebilirsiniz. Çünkü rakip analizi yaptığınız zaman nişinizde tutan formatların, işte en iyi içeriklerin neler olduğunu ücretsiz bir şekilde öğrenebilirsiniz. Rakiplerinizi bir listede toplayın ve kanallarına gidin. Tutarlı bir şekilde sürekli olarak neyi iyi yapıyorlar bunu not alın. Bununla birlikte eksik olduğunu düşündüğünüz, işte kötü yaptığını düşündüğünüz şeyler varsa onları da not alın. Bir de özellikle o kanalların yorumlarına dikkat edin. Yorumlarına mutlaka bakın. Orada insanlar neler sormuş, neler görmek istiyorlar ve o rakiplerinizin karşılayamadıkları bir istek varsa onları da not alın. E bu kadar içgörüden sonra rakibinizde olmayan şeyleri mutlaka fark edeceksinizdir ve e, bunu kendiniz üretmeye çalışın. Ya örnek veriyorum, daha iyi kurgu yapıyorsan kurguya ağırlık ver ya da işte farklı içerik formatları geliştir. Ya da öyle bir kategori vardır ki bütün videolar sessizdir. Sen seslendirme yap o zaman gibi yani. Bir de eğer bu iş için bütçeniz varsa monitoring ajansları ile çalışabilirsiniz. O kısımda da işte neler yapmanız gerektiğini hani çok bilmiyorsanız da onu da sonra e, konuşabiliriz. Yani yorumlarda sorabilirsiniz, mail atabilirsiniz, Instagram'dan yazabilirsiniz. İşte bu noktada takip etmemiz gereken adımlar neler vesaire gibi onları da konuşuruz. Eğer bütçeniz yoksa da rakiplerinizi internette aratarak hani bu sorunu çözmeye çalışın. Bir de çok önemli atladığımız bir konu var. Direkt sizin rakibiniz olmayan ama aynı pazar içerisinde olduğunuz rakiplerinizi de mutlaka not alın. Yani örnek veriyorum, kripto para kanalınız var diyelim. Şimdi sadece rakiplerinizin olduğu listeye kripto para kanallarını eklemeyin. İşte dolar, altın gibi emtia yorumları yapan, genel ekonomi yorumları yapan e, sayfaları vesaire de ekleyin. Böyle yaparak sektöre de hani hakim olursunuz. Neler oluyor, neler bitiyor vesaire vesaire bir sürü şey var ya. <laughs> Rakip dendiği zaman kulağa biraz agresif bir e, kelime gibi geliyor ama şöyle bir durum var. Onlar sizin sektör paydaşlarınız aynı zamanda. Biriyle rakip olacağınız zaman ya da işte hala hazırdaki rakiplerinize saygısızlık yapmamalısınız. Düşmanca bir tavır e, sergilememelisiniz. Çünkü şunu düşünün. Dünyadaki herkese hizmet veremezsiniz. Dünyadaki herkese ürün satamazsınız. Sizin sektör paydaşlarınız e, sektörünüzü geliştiriyor. Ya bu ekonomik sürdürülebilirlik için çok önemli bir şey aslında rekabetin olması. Ne yazık ki buraya kadar olan kısmı pek çok kanal atlamış oluyor. Zaten yorumlarda mesela işte görüyorum abi videolarım izlenmiyor, ne yapmalıyım diyor. Kanalına bir girip bakıyorum ya işte rastgele videolar yüklenmiş ya da belli bir kategorisi yok. Şimdi herkes şapkasını önüne alıp bir düşünsün <laughs> bu noktada. Ya da işte abi çok kaliteli videolar yapıyorum ama izlenmiyor diyor. Kanalına bir girip bakıyorum. Yani şimdi bu kalite izafi bir söylem. <laughs> Ya şimdi güldük eğlendik ama bu işin şakası. E, videolarınızın izlenmemesi sizi karamsarlığa düşürmemeli. Burası bir dönüm noktası. Pek çok kanal zaten bu noktada pes ediyor. Ama siz içeriğinizi iyileştirmeye devam etmelisiniz. Çok ayırt edici bir özelliğiniz yoksa işte bazı kanalların gelişmesi biraz sürebiliyor. Ama elimden geldiğince size yardım edeceğim. Artık videolarınızı ürettiğiniz bir evredesiniz. Tutan ve tutmayan içerikleriniz olabilir. Sizden istediğim Analytics'e gidip kanalın son bir aylık ve son doksan günlük verilerine bakmanız. Burada yapmanız gereken şey tutan videoları not almak. Ondan sonra gidin o videoları tek tek izleyin. Bakmanız gereken metrikler işte tıklama oranı, Kitleyi elde tutma oranı, izlenme süresi, kaç abone getirdiği ve eğer short üretiyorsanız da izlemeyi tercih eden kullanıcı sayısı. Yine bu bahsettiğim yöntemle tutmayan videolarınızı da izleyin. Aralarındaki farkı anlamaya çalışın. Ne çalışmış, ne çalışmamış. Artık her şey önümüzde olduğuna göre tutmayan şeyler neler, tutan motifler neler. Bu verileri kullanarak bir sonraki videolarınızı daha iyi yapmaya çalışabilirsiniz. Şu durumlardan da bahsedeyim. Bunlarla ilgili de çok soru geliyordu. Şimdi bazı kanallar düşüş evrelerine geçebiliyor ya da para kazanmaları daha sonradan kapanabiliyor. Bunlar çok hassas olduğumuz konular. Bu gibi durumların bazen çözümü olabiliyor. Şimdi onları anlatacağım. Şimdi şunu unutmamamız lazım. Biz insanlar için içerik üretiyoruz. Robotlar için değil. O yüzden önlerine ne koyarsak izlemeyecekler, tüketmeyecekler doğal olarak. Kendinizi izleyicinin yerine koyun. Yani beğenmediğiniz bir videoyu geçiyorsunuz değil mi? Yani bu kadar basit bir mantık aslında. Şimdi kanalınız düşmeye başladıysa illa burada suçu YouTube'a atmaya, algoritmada bir şey aramaya gerek yok. Yani kimse kusura bakmasın, YouTube'un bizden haberi bile yok. İzleyicileriniz belki sadece yaptığınız içerikten sıkılmış olabilir. İçeriklerinizi artık beğenmiyor olabilir. Yani daha farklı bir şey izlemek istiyor olabilirler. Ya da bir başkasıyla aynı içeriği üretiyorsunuzdur ama rakibiniz sizden çok daha iyi içerik üretiyordur. Onu izlemeyi tercih ediyorlardır. Bunlar biraz acımasız gerçekler ama bunu kabul etmemiz gerekiyor. Şimdi size birkaç farklı formül vereceğim. Bununla birlikte bu yorumları az çok yapabileceksiniz. Eğer tıklama oranınız ve kitle tutmanız düşükse videonuz beğenilmemiş olabilir. Bu videonuzun önerilmesini engelleyecektir. Ya da tıklama oranınız fazla ama bu defa da insanların yüzde ellisi yüzde altmışı videonun ilk otuz saniyesinde çıktıysa bu da önerilmenizi engelleyecektir. Şimdi bu senaryoya göre video girişlerinizi düzeltmeniz gerekiyor. Instagram'da bir tane post paylaştım. Onun açıklama kısmında bu konuyla ilgili birkaç tane taktik veriyorum. Videonun sonunda dilerseniz Instagram hesabımı ziyaret edebilirsiniz. Ya da işte müsait olmayan arkadaşlar buranın e, ekran görüntüsünü alabilirler. Eğer kanalınızın para kazanması kapandıysa telaş yapmayın. Şimdi anlatacaklarımla birlikte tekrar aktif edebilirsiniz. Ya da aktif etme ihtimaliniz yüksek diyeyim. Yorumlarda daha çok tekrar edilen içerikten dolayı para kazanmanın kapandığını söyleyenler oluyor. Bu uyarıyı alıyorsanız muhtemelen özgün içerik üretmiyorsunuzdur ve tekrar para kazanmayı aktifleştirmek biraz zor olabilir. Ama yapılabilecek bazı şeyler var. Bu noktada bundan sonraki içeriklerinizde böyle minimum yirmi içerikte vesaire seslendirme ile bir şeyler üretirseniz, o videoların üzerine seslendirme yaparsanız para kazanmanız açılabilir. Ama bu seslendirme yapay zeka ile olmamalı tabii ki de. Kendi sesinizle bir seslendirme yapmanız gerekiyor. Ama ben yine de kendi özgün içeriğinizi üretmenizi tavsiye ederim. Şimdi bir gerçek var. Bu bahsettiğim şeyler biraz karmaşık geldiği için insanlar ilgilenmekten kaçınıyor olabilirler. Ama bu konular profesyonel iş hayatında karşılığı olan, hatta olmazsa olmaz şeyler yani. Ya da bir yerde sosyal medya uzmanı olarak, YouTube uzmanı olarak çalıştığınız zaman bu konuları derinlemesine bilmeniz gerekiyor. Ama şöyle bir handikapı da var. Bu videolar YouTube'da az izleniyor ya da işte eğitim içeriği üretenler bu konuları bilmedikleri için anlatmıyorlar. Yani bilmemeleri normal tabii ki. Adamın asıl mesleği reklamcı değilse hani Bunu bilmesini bekleyemeyiz. Adam e, şu anda işte YouTube'la ilgileniyordur. İşin analiz kısmına ağırlık vermiştir. Şimdi yani benim niyetim kimseyi gücendirmek, kırmak değil. Ben işte kendi işi için içerik üretmeye çalışan, kendi ayakları üzerinde durmaya çalışan insanlar için burada olması gerektiği gibi anlatmaya çalışıyorum mevzuyu. Günün sonunda tüm bu anlattıklarımı yaptığınızda bir şekilde ondan sonra işte başlık, açıklama, thumbnail gibi optimizasyon işlerine girdiğinizde, S E O işlerine girdiğinizde başarı bunlarla birlikte gelir. Yine tekrar ediyorum, bunların hiçbiri olmadan bir kanal başarılı olamaz mı? Tabii ki olabilir ama o başarılı olanlar binde biri. Çok ayırt edici bir unsuru vardır. Adam çok acayip komiktir. Bir şekilde aradan sıyrılır. Bu başarılı olan azınlık geneli yansıtmadığı için diğer kanalların bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Yoksa hiç kimse zaten bunlara dikkat etmez. Dümdüz içeriğini üretirdi ama şu büyük markalara bakın, onlar bile bunlara harfi harfiyen dikkat ediyorlar ve bunları yapmaya çalışıyorlar. O yüzden isteseniz de istemeseniz de bunları yapan markalar uzun vadede daha başarılı oluyorlar. Artık başım döndü anlatmaktan. Yine elli dakikalık video yaptım kesin. Ee, bakalım kısaltmaya çalışacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takip etmeyi unutmayın diyeyim. Ee, sonraki videolarda görüşürüz.